Hoş geldiniz. Yeni gelenler size de kocaman bir hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Ne söyleyeceğim? Duygulandım. Kanalımız büyümeye başladı. Kanalımız diyorum bakın. Bakın ben geldim. Güneş vardı demin. O kadar vardı ki gözüm kısılıyordu. Ve şu an gitti güneş. Ama güneş geri geliyor. Kombi videosuna gelen etkileşimi gerçekten artık aynı şeyleri söyleme. Çok mutlu oldum. Ondan sonra da bir reel attım. Aslında reel de daha fazla ilerledi. Şaşırdım yani. Instagram'da hiç ilerlemedi o reel çünkü. Hı hı. Shorts. YouTube Shorts diyor. Evet. Bu videoyu çekerken yüz altmış altı abone vardı. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Burada. Evet, bugünkü videomuz sağlıklı tarifler deniyorum videosu. İki gün önce spora başladım. O yüzden birazcık daha etkili olması açısından tatlı sürekli canım istiyor çünkü. Ama tatlıları birazcık daha sağlıklı hale getirerek, işte yağını, şekerini falan azaltarak bir deneyim yapmak istedim. Giriş yapmak için şu an konuşuyorum. Girişten sonra sadece yaptığım tarifi ve arkadan seslendirmemi duyacaksınız. Tarifleri açıklamaya koyacağım. Tarifleri aldığım sayfaları aşağıya bırakacağım. Instagram'dan iki tane sayfa özellikle oraya bakıyorum sağlıklı tarifler açısından. O sayfaların tariflerini beğeniyorum. Farklı, güzel. Siz de daha fazla bulmak isterseniz eğer aşağıya bakarak o sayfalara ulaşabilirsiniz diyorum. Sonuçta yani emek hırsızlığı olmasın. Onlardan yardım aldım. Bu tariflerde un yok. Bir tanesinde var. O da tam buğday unu kullanırsanız çok iyi olur. Ben normal un kullanmıştım. Annem meyveli kek sevmez, çok fazla tat geldiği için. Özellikle önceden yaptığım bir muzlu kek vardı. O şeker, şekerliydi. Onu mesela beğenmemişti ama bu tarifi çok beğendi. Ben çok yedim bu arada. Ben ondan çok yedim. Yani az yiyerek aslında sağlıklı oluyor zaten ama siz az yiyin. O zaman videoma geçelim diyorum. Umarım keyif alırsınız. Eğer sonunda beklerseniz tadımladığım zaman da göreceksiniz. Üçü hakkında hem tat konusunda hem de yapılış anlamında tamamen her şeyiyle anlatıyorum. O zaman videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk tarifimiz olan cookie ile başlıyoruz. Yani kek de diyebiliriz. İki tane yumurtanın beyazı ile sarısını ayırıyoruz ve beyazlarını köpük olana kadar köpük köpük olması gerekiyor. Bakın şimdi son halini de göstereceğim. Aynı bu şekilde olması gerekiyor. Bayağı kabarıyor zaten. üç katına dört katına çıkıyor. Sonra bir yemek kaşığı bal ilave ediyoruz. Ve iki yemek kaşığı kakao. Ama isterseniz bir de koyabilirsiniz. Bitter sevmiyorsanız falan böyle bir koyarsanız daha iyi olur. Sonra güzelce karıştırıyoruz ve damla çikolata ilave ediyoruz. Burada yanlışlıkla yumurtaya damla çikolata getirdim. Öyle göstermiş. Bilmiyorum gerek var mıydı ama.
Sonra fırın tepsisine koyuyoruz. Böyle yayıyoruz. Çok ince yayarsanız yanması kolay olur. Ben biraz öyle yapmışım. Daha sonra yüz seksen derece fırına on beş dakikalık pişirmeye atıyoruz. Ben fanda pişirdiğimde çok güzel kabarmıştı. Sonra alt üste aldım. Alt üste alınca kabarıklığı falan gitti. Fanda pişirebilirsiniz. Güzel olmuştu. Ve bir sonraki tarif olan banana bread'e geçiyoruz. Kuru üzümleri öncelikle ayıkladım güzelce ve suya koydum. İsteğe bağlı kuru üzüm ama bence çok güzel oldu. Daha sonra büyükse muz üç tane, küçüklerse dört tane olgunlaşmış muzu eziyoruz güzelce. Ve sonra iki tane de yumurta ekliyoruz. Böyle bir kapta karıştırmayın bence. Büyük kap daha iyi olur. Birazdan değiştireceğim zaten. İki yumurtayı güzelce karıştırdıktan sonra bir yemek kaşığı bal ve bir yemek kaşığı keçi boynuzu özü koyuyoruz. Ama başka bir pekmez de kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. iki yemek kaşığı yağ koyuyoruz ve yarım su bardağı da süt koyuyoruz, karıştırıyoruz. Ayrı bir kapta iki bardak un ve bir paket kabartma sosunu güzelce karıştırıyoruz. Ama un tam buğday olursa mis gibi olur. Sonra o diğer muzlu karışımımızı buna ekleyerek güzelce kek harcı olana kadar karıştırıyoruz. İsteğe bağlı çikolata dilimleyebilirsiniz. Bence güzel oluyor yine. Daha sonra da kuru üzümlerimi ekledim. Bu da yine isteğe bağlı tabii. Kek kabımızı yağladık. Isıtılmış yüz seksen derece fırına gönderdik. Alt üst pişirim bence. Güzel oldu bu da gerçekten. Beğendim. Ve bir sonraki tarif olan çikolatalı irmik toplarına geçiyoruz. bir buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı irmik, bir de bir yemek kaşığı kakaoyu güzelce bir karıştıralım ısıtmadan önce ki topaklanmasın. Ben hep böyle bir karıştırırım önce. Sonra ocakta kıvam alana kadar pişireceğiz. Kıvam alması biraz sürüyor ama hemen zaten belli oluyor kıvamını aldığı zaman. Böyle bayağı katılaşıyor. Sonra kenara alıyoruz. Çok azıcık sıcağı çıksın. iki yemek kaşığı pekmez ya da iki yemek kaşığı bal ilave edebilirsiniz. Ben sadece pekmez ilave ettim. Daha çok bile olabilirmiş. Çok beğendim ama gerçekten. Şekeri biraz az gibi geliyor başta da. Sonra böyle güzelce karıştırıyoruz ve ılımaya bırakıyoruz. Ilısın güzelce. Sonra böyle alıyoruz top top. on beş tane çıkarsa tanesi kırk kalori oluyor. Sonra çikolata eritiyoruz. Önce çikolatanın böyle üstüne buluyun. Sonra Hindistan cevizi ve bu hale geliyor. Mis gibi oluyor. Gerçekten ben bunu çok beğendim. Ve şimdi yorumlamaya geçiyoruz.
Kekim, cookiem, cookie diyordu. Aslında çok güzel kabarmıştı. Fırında birazcık beklettiğim için indi. Fanda çalıştırdığım zaman çok güzel kabardı. Sonra ben alt üste aldım. Alt üste alınca indi yani. Ve bir tık fazla pişirdim. Tekrar fanlıya çevirdim ki yine kabarsın size göstermek için. Çünkü o anı çekmemiştim. Sonra böyle oldu. Yanları birazcık yandı. Burası birazcık işte Yandı gibi ama yanmış değil yani. Pilavı yanan kadın gibi oldum şu anda.
Helva yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor.
Şöyle tadı güzel ama bana fazla çikolatalı geldi. Damla çikolata koyduğum için içine bitter çikolata etkisi verdi sonuçta. Ben bitter çikolatayı fazla sevmem. Kakao, kakao kaç kaşık koyduk ona? Bir kaşık mı koyduk? İki kaşık koyduk. Bir kaşık konulsaydı belki ben daha çok severdim. Eğer siz de çok bitterli sevmiyorsanız ya damla çikolata koymayın ya da kakaoyu bir kaşık koyabilirsiniz. Onun dışında şekersiz olduğu asla belli olmuyor. Bildiğiniz şekerli kek gibi. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bunun için bir tık daha heyecanlıyım. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok beğendim. Kardeşlerime dedim ki eğer sessiz olursanız size çikolata topu vereceğim. Yani bundan her, hep yapabilirim. Yorumlarda kuru üzüm, tarçın falan da çok güzel olduğu söylenmişti. Kuru üzüm de güzel olabilir. Tarçını pek bilemedim. Gerçekten çok güzel olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok lezzetli. Bir tanesi de kırk kaloriymiş. on beş tane çıkardım. Siz daha çok da çıkarabilirsiniz boyutlarını küçülterek. Ve bence ölçeğine göre yine iyi çıkıyor. Bir tane daha yiyeyim ama ben bunu çok beğendim. Aslında yoğururken hep böyle dişe falan yapışır gibi gelmişti. Kıvamı çok cıvıktı. Ama birazcık dinlenince çok güzel oldu. Banana bread hakkında da söyleyeceğim bir iki şey var. Onu birkaç gün önce yapmıştım. İsterseniz kuru üzüm koymayabilirsiniz. Normal tarifte kuru üzüm yoktu. Ben tadını sevdim ama bir önceki yaptığım şekerli olanı ben aslında daha çok sevmiştim.
Çok tatsız.
Gerçekten mi?
Ama sonrasında böyle o çikolatayı hissediyorsun.
İşte eğer çikolatayı her yerine sürebilseydim, erittim aslında çikolata erimedi güzel. Eğer her yerine sürebilseydim çok daha güzel olurdu. Ama ben çok beğendim onu, biliyor musun? Diğerinden de ye, bundan da ye. Evet, şimdi annem kekten yiyor. Bunun altı biraz yandı ama.
Evet, koktu zaten. Hmm, bu daha güzel.
Gerçekten mi? Ne kadar farklı zevkimiz. Ben de diğerini daha çok beğendim. Annem bunu daha çok sevdi. Yanmamış olsaydı iyiydi diye. <laughs> İşte bitter sevmiyorum ya, bu yüzden onu sevmedim. Annem de bitter seviyor. O mu daha güzel, bu mu?
İkisi de.
Güzel. Güzel mi? İkisini de sevdi. Bir tek annem keki daha çok beğendi. Kesinlikle deneyin diyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz abone olursanız çok sevinirim. Bundan sonraki videom odamın duvarlarını birazcık boyama, yapıştırma işlemi yapacağım. Evet, bu videomuzda sağlıklı tarifler deniyorum video, videosuydu. Bir konuşabilsem keşke. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız videolarımdan ilk haberdar olanlardan olursunuz. Ve videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Büyüyoruz. Yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir bu videoyu. Görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Kapatamadım.